Evet arkadaşlar, bu soruyla devam ediyoruz şimdi tekrar. Şimdi bize elektrik alan çizgilerini veriyor böyle ve bunların yük miktarları ve işaretleri için ne söyleyebilirsiniz diyor. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Bakın şurada elektrik alan 0, yani şu iç kısımda elektrik alan 0. Bu arada K'nın sözü geçiyor sadece. Şu arada. Çünkü L'nin içinde kaldığı için L orada elektrik alanı oluşturmuyor. Dışarıda ise hem K'nın hem de L'nin sözü geçiyor. Elektrik alan çizgileri buradan dışarı çıkmış. Öyleyse K'nın işareti artı. K'dan gelen çizgilerin yanına bir tane eklenmiş. K'dan gelen çizgilerin yanına bir tane eklenmiş. O zaman L'nin de işareti artı. O da dışarıya doğru göndermiş. Buradan bunu bulduk. Ve K'nın çizgi sayısı bakın 3, 6, 9, 12. K'nın çizgi sayısı diyelim ki artı 12 ile orantılı olsun. Dışarıda 16 çizgi var. K'nınkilerin yanında 4 tane ekleme var. Şöyle sembolik gösterimde. O zaman L'nin de işareti artıdır ama yük miktarı K'dan azdır. L'nin işareti de artıdır ama o 4 ile orantılı diyebiliriz arkadaşlar. Bu soruları böyle çözüyoruz. <coughs> Peki. Şimdi evet, şu soruyla devam edelim. Güzel bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Dikkatli olun. Şekildeki gibi iç içe yerleştirilmiş anahtar kapatıldığında K, L noktalarındaki bileşke elektrik alan şiddeti nasıl değişir? Arkadaşlar içerisi zaten 0. Burada şu adamın sözü geçiyor. Mesela A küresi. Burada A'nın sözü geçiyor K noktasında. Bu da B küresi olsun. Dışarıda ise L noktasında A artı B'nin sözü geçiyor. Peki. A'nın sözünün geçtiği yerde burada elektrik alan ne kadar? A'da dikkat edin. Şurada bunun yükü eksi Q. Q bölü 2'nin karesi 4. Kendisine doğru 1 bölü 4. KQ bölü D kare. Dışarıda ise toplam yükü merkeze alıyor. Toplam yükü buraya aldığımız için toplam yükün burada oluşturduğu elektrik alan, bunun burada oluşturduğu elektrik alanın değeri artı 4 olduğu için dışarı doğru 4 bölü 4'ün karesi 16. O da 1 bölü 4. Evet, toplam yük artı 4. Buraya aldık. Artı 4Q.
Ve 4'ün karesi de 16, o da 1 bölü 4. Peki şimdi anahtarı kapatın. Anahtarı kapattığımızda ne olacak? Acaba yükleri bölüşecekler mi arkadaşlar? Yükleri bölüşürler mi? Yani toplam yük artı 4, buna artı 1, buna artı 3 mü düşer anahtarı kapattığımızda? Birbirine değmiş gibi mi olur? Bu beklenen yanlış cevaptır. Yükleri bölüşmezler. Anahtar kapatıldığında bu adamın yükü 0 olur. Çünkü Faraday kafesi, kafesin içerisinde olduğu için içerideki elektrik alan 0 olacak. Anahtarı kapattığımız anda bu bütün yükünü kaybeder. Dışarıya gider, toplam yük eksi 4Q olur. Eksi diyorum, artı 4Q olur. O zaman toplam yük dışarıya geldiği için K noktası artık kürenin içinde kalmış oldu. O zaman K noktasının elektrik alanı sıfıra düştü. Artı 1 bölü 4'ten, işareti yoktu elektrik alanında, 1 bölü 4'ten sıfıra düştü. L noktasında ise biz zaten toplam yükü merkeze alıyorduk. O zaman biz anahtarı kapattığımızda toplam yükümüz yine artı 4. Onu merkeze alıyoruz. Artı 4 bölü 4'ün karesi 16. Değişen hiçbir şey olmadı. Zaten olmayacak. Çünkü L noktası kürelerin dışında. Anahtarı kapattığımızda toplam yük değişmeyecek. Toplam yük değişmediği için merkeze topladığımız yük de değişmeyecek. Önemli olan burada Faraday kafesinden dolayı bunda hiç yük kalmaması, yükünün sıfır olması, toplam yükün dış yüzeyde toplanması, bunun sonucunda K noktasındaki elektrik alanının sıfırlanması arkadaşlar. En önemli püf nokta buydu. Peki. <clears throat> Bakın önceki yıllarda 2010 yılında sorulmuş bir soru görüyorsunuz. Her birinin elektrik yükü artı 3 olan KL iletken kürelerinin yarıçapları R ve 2R'ymiş. K'nınkisi R kadar, şu K küreninkisi, şu da L'ninkisi olsun. O da 2R kadar. Bunun yükü artı 3Q, bunun yükü de artı 3Q. Küreler birbirine dokundurulup birbirine etkilemeyecek biçimde ayrıldıklarında K'nın yüzeyindeki elektrik alanının L'nin yüzeyindeki elektrik alanı oranı nedir? Bakın çok sade bir soru. Yani hiçbir şey yok soruda. Küreleri birbirine dokundurduk. Yarıçaplarıyla orantılı olarak bunda artı 2Q, bunda da artı 4Q olacaktır. O zaman K'nınkisi 2 bölü 1'in karesi 2 K yazayım yine de 2Q bölü R kare bölü L'nin yüzeyindeki elektrik alan K 4Q bölü 2R'nin karesi 4R kare. Burası gördüğünüz gibi ne yaptı? 1 yaptı. O zaman her şey sadeleşti. 2 kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Toplam yükü ne yaptık? Bölüştürdük. Bölüştürdükten sonra KQ bölü R kare yazıyoruz. Direkt çıkmış oluyor arkadaşlar. Peki. <clears throat> Mesela şöyle bir soru, yorum yapacağız arkadaşlar. Eksi Q yüklü cisim buradan fırlatılmış. Fırlatıldığında gelecek, içeriye girecek. O noktasına gidene kadar sizce hız zaman grafiği nasıl olur? Arkadaşlar bu artı yüklü cisim eksi yüklü cisme kuvvet uygulayacak. Kuvvet uyguladığı için ivmeli hareket yaptıracak ve uyguladığı kuvvet de gitgide yaklaştıkça ne olacak? Artacak. O zaman bu ivmeli hareketten dolayı gitgide hızlanan hareket yapacak. Evet. KC demiş. Şuraya kadar hızlanacak ve hızı da parabolik olarak artacak. F arttığı için. İvme arttığı için. Hız zaman grafiğinde eğim bize ivmeyi verir. Eğim bize ivmeyi verir. O zaman buraya kadar gitgide daha da hızlanan bir artış yaparken tam buradan geçtikten sonra içeride elektrik alan ne? Sıfır. O zaman kuvvet ne? Sıfır. Faraday kafesinin içerisine girdi. Artık burada elektrik alan yok. Hangi hıza ulaştıysa o hızla, sabit hızla devam edecek kürenin içerisinde. Öyleyse doğru cevabımız önce hızı parabolik olarak artacak. Kürenin içerisine girdiğinde artık hızı ne yapmayacak? Değişmeyecek arkadaşlar. Peki. Şimdi düzlem levhalar arasındaki elektrik alan. Arkadaşlar biz bir pili levhalara bağladığımızda pilin artı kutbunun bağlandığımız levha artı yüklü, eksi kutbunu bağladığımız levha eksi yüklü ve yük miktarları da eşit olur. Arkadaşlar artı levhadan eksi levhaya doğru elektrik alan çizgileri oluşur. Ve bu elektrik alan düzgün elektrik alandır. Düzgün elektrik alan. Düzgün elektrik alan demek buradaki, şuradaki ya da şuradaki elektrik alanın aynı olması demektir arkadaşlar. Çünkü çizgiler birbirine paralel. Çizgiler birbirine paralel olduğu için buradaki elektrik alanlarının hepsi aynıdır. Ve bu içerideki elektrik alanın değeri nasıl bulunur? Evet. Elektrik alanın yönü artı levhadan eksi levhaya.